Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Görkem Güven. Bugün size yanmaya dayanıklı kauçuk malzemeleri anlatmaya çalışacağım. Florokarbon kauçuk karışımlar. Flor elastomerler, diğer kauçuk sınıfları arasında yüksek flor içeriği ve karbon flor bağının kendi doğasından gelen istikrarı sayesinde yanmaya ve kimyasal maddelere karşı dayanımı en iyi sentetik kauçuklar kategorisidir. Ticari florelastomerler vinil monomerlerin radikalik polimerizasyonuyla elde edilir. En yaygın olanları şunlardır: Viniliden florür, tetrafloroetilen, hegzafloropropilen, perfluorometilvinileter, 2-metoksivinileter, etilen ve propilen. Çeşit boyut ve işlevlere sahip grupların polimer zincirine uygun şekilde dozlanması ile birlikte özel zincir terminallerinin seçici şekilde uygulanması, mekanik özelliklerin, düşük sıcaklık davranışlarının, kimyasal dayanımın, retikülasyon tipinin ve işlenebilirliğin değiştirilmesine olanak tanımaktadır. Florelastomer bazlı formülasyonlar genellikle takviye edici olmayan ya da zayıf takviye edici karbon siyahlarının ve beyaz dolgu maddelerinin ve az miktarda proses yardımcılarının kullanılmasıyla karakterize edilir. Florokarbon kauçuk karışımlarının en yaygın kullanıldığı alanlar contalardır. Bu resimlerde de bu contalara ait örnekleri görüyoruz. Şimdi de florokarbon kauçuk karışımlarının ayırt edici özelliklerinden bahsedeceğiz. Akışkanlarla temas halinde dahi artı 320 santigrat derece değerine kadar kesintisiz kullanım sıcaklığı sağlar. Bazı özel kalitelerde eksi 45 santigrat derece değerine kadar düşük sıcaklıklarda dinamik kullanım sağlar. Tüm yakıt tipleriyle yüksek uyumluluk sağlar. Kondensat sızıntılara karşı optimum dayanım sağlar. Organik veya inorganik bazlı çözücüler, yağlar, asitler ve bazlara karşı yüksek dayanım sağlar. Düşük gaz geçirgenliğine sahiptir. Mükemmel dielektrik özellikleri vardır. Aleve karşı son derece yüksek dayanıma sahiptir. Bizim için en önemli olan özellik de budur. CR, kloropren kauçuk. Polar özellikleri iyidir. Birçok yağ ve yanmaya karşı dirençlidir. Düşük gaz geçirgenlik özelliğine sahiptir. Tekstil ve metal malzemelere yapışma özelliği kuvvetlidir. Aşınma direnci çok iyidir. Üstün mekanik özelliklere sahiptir. Çalışma sıcaklığı eksi 20 santigratla 120 santigrat derece arasındadır. Fiziksel özellikleri ise yağlara karşı dirençlidir. Demin de söylediğimiz gibi hava ve ozona karşı dirençlidir. Bu özellikle resimde gördüğünüz kauçuk körükler için önemlidir. Suya dayanıklıdır, kimyasallara karşı dirençlidir, asitlere karşı dirençlidir. Kullanım alanlarından bahsedelim biraz da. Yanma riski taşıyan parçalar. Yine körükler gibi yanma riski taşıyan parçalarda kloropren kauçuklar kullanılmaktadır. V kayışlar, titreşim sönümleme elemanları, dalgıç kıyafetleri, yüksek basınçlı hidrolik ve fren hortumları, contalar. Contalardan demin de bahsetmiştik. Contaların farklı kullanım alanları mevcut.
ACM poliakrilik kauçuk. ACM akrilik esterlerin monomerlere kopolimerizasyondan elde edilir. Kullanılan akrilik esterler etil akrilat veya bütil veya aktil akrilat, etil metoksi veya etiloksi akrilattır. Bu kopolimerler yağ, ısıya, yaşlanmaya ve ozona karşı çok dayanıklıdır. Akrilik kauçukların gerilim özellikleri tabii kauçuk ve nitril kauçuk kadar iyi değildir. Özellikle yeni, yeni jenerasyon ACM'ler 160-170 santigrat derece civarında 1000 saat kadar çalışabilirler. Fakat yüksek sıcaklıklarda yumuşama gösterirler. ACM vulkanizatları hayvansal, bitkisel ve mineral yağlarda şişmeye karşı FKM hariç diğer kauçuklardan daha dayanıklıdır ki bu özellik sıcaklığın yükselmesiyle azalır. Kimyasallara karşı direnci pek iyi değildir. Kuru çalışma özelliği kötüdür, düşük sıcaklık ve suda kullanımı uygun değildir. Bunlar dezavantajlarıydı. ACM ürünlerinin %90'ından çoğu otomotiv endüstrisinde kullanılmaktadır. Genellikle crankshaftlarında, otomatik ve diferansiyel transmisyonlarında, şaft keçesi olarak ve bunların yanında o-ringlerde, valflerde ve yağ hortumlarında kullanılır. Yüksek fiyatı diğer özelliklerini gölgede bırakmakla birlikte birçok uygulamada bunun yerine floroelastomer yani FKM tercih edilmektedir. Akrilik kauçuğun kullanım alanlarına dair örnekler demin bahsetmiştik, crankshaft'ı ve şaft keçesi kullanıldığı alanlardan bazılarıdır. Silikon kauçuk. Polimerler kauçukların aksine silisyum ve oksijen bağ sistemlerinden oluşur. Bağlar arasındaki kuvvetlerin zayıf olmasına karşın stabil yapısı vardır. Oluşan bağ yapıları Q harfi ile ifade edilir. Hazırlanması sırasında kullanılan yardımcı malzemelere göre adlandırmaları değişiklik gösterir. Silikon kauçuk karışımı metille hazırlanmış ise MQ, metil vinil ile hazırlanmış ise VMQ, fenil metil ile hazırlanmış ise PMQ harfleri ile ifade edilmektedir. Ultraviyole ışınlara, ozona ve dış etkenlere, hava ve neme karşı dayanıklılığı mükemmeldir. -50 santigrat ile 200 santigrat derece arasında kullanılabilmektedir. Kullanım ortamları: Yüksek ultraviyole dayanımı, üstün ozon dayanımı, dış etkenlere karşı dayanıklılık, hava ve nem direnci, üstün izolasyon, yanmaya karşı direnç, yaşlanma direnci, uzun ömürlülük, yer altında bile yüksek dayanım, şeffaf olarak işlenebilirlik, elastikiyet, kolayca boyanabilme, zehirli olmaması, fizyolojik açıdan zararsız olması ve pahalı olması kullanıldığı ortamlardır. Kullanım alanları yani kullanıldığı yerler: kablo, kablo ucu, izolatör ve tuşlar, buji kabloları ve başlıkları, bebek emzikleri, gaz maskeleri, yalıtımlı fren diyaframları, soğutucu dolaplar için sızdırmazlık contaları gibi alanlarda kullanılmaktadırlar. Demin de bahsettiğimiz gibi silikon kauçukları örnek olarak bebek emziği, gaz maskesi ve sızdırmazlık contalarını görüyoruz. Kullanıldığı alanlardan bazıları bunlar.
Politetrafloroetilen. Sanayide kullanılan hemen hemen tüm kimyasal maddelere dayanıklı bir plastik malzemedir. Ticari adı Teflon'dur. -260 ve +260 santigrat derece arasında kullanım alanları vardır. Sürtünme katsayısı en düşük katı maddedir. Yapışma özelliği göstermez. Teflon tencerelerden de bildiğimiz üzere. Yağlanmasız yatak malzemesidir. Bazı tipleri çok iyi elektrik yalıtkanıdır. Uygulama alanına göre saf, cam elyaflı, karbonlu, grafitli, bronzlu, molibden sülfürlü PTFE olarak kullanılır. Özellikleri kısaca mükemmel bırakma ve yapışmazlık özellikleri, yüksek sıcaklığa direnç, kimyasal maddelere karşı mükemmel bir direnç, kokusuz olması, gıdayla temasa uygun olması, profil balansı için uygun olmaması, bu da tek dezavantajı. Ve son olarak politetrafloroetilene ait örnekleri görüyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun.